Herkese selam. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Başlıktan da anlaşıldığı gibi bugün küçük ev aletlerimi inceleyeceğiz. Geçen videoda da belirttiğim gibi ben küçük ev aletlerimi Karaca çeyiz setiyle birlikte aldım. Yemek takımım, bıçak takımımın, kahvaltı takımımın yanında onunla birlikte aldım. Bu arada bir önceki videomu izlemediyseniz o videoyu da izlemeyi, abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. O zaman şimdi başlayalım. İlk olarak arkadaşlar çay makinemle başlayalım. Şimdi hemen şöyle hızlıca açayım. Dediğim gibi ben bunu Karaca yemek takımımla birlikte aldım. Orada aldığımda iki modeli vardı. Yani renk seçeneği olarak iki seçenekti. Bir mor, biri de pembe. Pembe işi de biraz bana çok çocuksu, yeni gelin evi tarzını yansıttığı için pembe almak istemedim. Onun yerine mor almak istedim. Biliyorsunuz daha önceki videolarda da belirttiğim gibi mora düşkünlüğümü biliyorsunuz. O yüzden siyahlı ve mor karışımlı bir takım oluşturmak istedim. Şöyle göstereyim. Çaycım. Bu çaycım arkadaşlar. Şuraları mor tutma yerleri. Şöyle. Buraları da cam olarak arkadaşlar. Tamam. Hemen altını göstereyim size. O da böyle yine siyahlı, tutma kısmı mor. Böyle açma kapatma düğmeleri var. Şuralarda da. Hemen en alt kısmını da göstereyim size. Bu da garanti belgesi. Dediğim gibi arkadaşlar her birinin garantisi var. Ben bunu 1,5 yıl önce aldım. Umarım sıkıntı ya da problem yaşamam. Çünkü 1,5 yıl önce aldığım için vakti geliyor artık, dolma vakti. Hiç kullanmadan da bir aletimin bozuk olmasını istemem açıkçası. Denemek de istemedim. Hani içini kirletmek de istemedim. Çünkü hani çaycımı kirleteceğim, tost makinesini kirleteceğim. Bu pek işime gelmedi açıkçası. O yüzden bekledim birazcık. Bir sıkıntı olursa da artık yapacak bir şey yok. Bu da garantisi.
Şimdi alt kısmını da göstereceğim. İlk geldiğinde bunlar tabii tam kutulu bir şekilde geldiler ve çok güzel ambalajları vardı arkadaşlar. Ben hepsine baktım, bozuk, eksik bir şey var mı diye. Allah şükür bir şeyi yoktu. Bu da kapağı. Arkadaşlar. Üst kapağı. Şöyle göstereyim. Tam oturtamadım. Şöyle üstü. Duruşunu da göstereyim şöyle. Siyah bir takım. Sevdiğim renklerden. Zaten siyah veya mor karışımı olmasını istiyordum renkleri. Bu da alt alet arkadaşlar. Bunları göstermeme gerek yok. Zaten herkes biliyor zaten. O yüzden göstermeyeyim. İnşallah severek kullanırım. Dediğim gibi hep şu soruluyor. Küçük ev aletlerini set şeklinde mi alalım yoksa ayrı ayrı mı alalım diye soruluyor her zaman. Şöyle söyleyeyim. Ben set şeklinde aldım. Tabii set şeklinde almanın avantajları var. Şöyle söyleyeyim. Set şeklinde alırsanız daha uyguna geliyor. Ama set şeklinde aldığınızda da mesela robot blender'ım var. Onu da göstereceğim birazdan. Birinin başlıklarından birisinin bozulduğunda diğerinin de bozulma gibi bir durum oluyor.
Blender'ın bozulduğu zaman
Onun dezavantajını söyleyeyim size. Ayrı olarak almak istiyorsanız da alabilirsiniz. Aynı markalardan olmasına da gerek yok. Farklı markalardan olabilir. Ama şu dönemde baktığım zaman küçük ev aletlerini biliyorsunuz ki çok pahalı. Zaten bir tost makinesi, hani iyi bir tost makinesi alacaksanız çeyizinize 400 liradan aşağı değil. Geçen gün bak beğendiğimiz metal kısımlı bir tost makinesine baktık. 470 lira gibi bir fiyat söyledi açıkçası.
bunu da ince
İncelediğimize göre arkadaşlar şimdi robot ve blender setime geliyorum. Şimdi şöyle de söyleyeyim. Renk olarak aslında ben rose gold düşünüyordum. Çok sevdiğim renklerden bir tanesi ama bu setin içinde iki renk olduğu için biri mor ve biri pembe. O yüzden alamadım. Siz rose gold almak isterseniz ayrı bir sette alabilirsiniz. Tavsiye ederim yani. Şimdi hemen şöyle açalım. Şöyle bir alt tutma yeri var. Bu arada ışıktan biraz etkileniyor olabilirsiniz. O yüzden kusuruma bakmayın. Hemen şöyle koyalım. Bir tane çırpıcısı.
Bunu da görebiliyorsunuz zaten. Teferruatlarını anlatmama gerek yok. Neyin ne işe yaradığını biliyorsunuz. Bunu da biliyorsunuz. Bunu çok seviyorum aslında ben. Bu çok kullanışlı bir ürün gibime geliyor benim. Çünkü hem ölçeği var, hem bunun içinde bir şey çırpmak istediğinizde, bir şey ezmek istediğinizde bunun içine koyabiliyorsunuz. Veya kahve, soğuk kahve falan yapmak istediğinizde, çırpmak istediğinizde, dalgona kahve yapmak istediğinizde bunun içinde yapabiliyorsunuz. Bu aslında çok kullanışlı bir şey. Şöyle hemen onu da yerleştireyim. Şöyle alayım. Alt robot kısmında böyle. Dediğim gibi hem robot hem blender seti bunlar. Kullanabilirsiniz. Buralarda işte açma kapama ayarları var. İyi bir şeye benziyor. Umarım sıkıntı yaşamam. Şöyle bir kapağını açayım bir. Bakın şöyle. Burada başlıkları var tabii. Şöyle başlıkları var içinde her birinin. Birazcık hepsini açmasam daha iyi sanki. Bunu da bir görüyorsunuz bunu da. İnanın ki şimdi bunları açıyorum ama bir de arka kısmında yerleştirmesi var. Yerleştirirken de o kadar çok sıkıntı yaşıyorum ki neyin nereye koyacağımı tabii ki unutuyorum. Hemen şöyle size göstereyim mi bunun kuruluşunu, kurulumunu.
Hemen beklerseniz bir dakika, 2 dakikada hızlandırarak size buraya geçeceğim. Şunu kırayım. Şöyle.
Kurdum. Şimdi diğerini kurmak biraz sıkıntı olacak benim için ama şöyle göstereyim. Tekrar ışıktan kusura bakmayın. Sıkıntı yaşayabiliyorum. O zaman bunları hızlıca toparlayayım ve tost makinama geçeyim arkadaşlar.
Böyle oluyor. Yapamadım. Ben beceriksizim ki. Yapamıyorum işte. Umarım kırmam. Heh, böyle açılıyormuş. Şöyle hemen koyayım içine.
Evet, yerleştirdiğimize göre şimdi arkadaşlar kahve makinama gelebiliriz. Şöyle göstereyim.
Evet. Şimdi bu kahve makinesini setin içinde vardı ama benim bunun haricinde bir tane daha kahve makinem var. Hediye geldi o da. Ama bunu size açıp göstereyim. Belki bunu bir çekiliş yapıp size hediye edebilirim. Ne dersiniz? Olabilir. Şöyle göstereyim. Bunu kullananları aslında YouTube'da çok gördüm. İşlerine de yarıyor. Ve iyi olduklarını söylüyorlar. Tabii diğer kahve makineleri bunlara göre daha iyi. Ama şöyle söyleyeyim. İdare eder yani. Şöyle bir de altı var. Elektrikli tabii bu. Şöyle göstereyim. Bu da garantisi. Evet. Şimdi her yer her yerde karma karışık oldu buralar. En son olarak da arkadaşlar şöyle tost makinama geçeyim. Cook Plus diye geçiyor. Hemen
Bir açıp bakalım. O da mor arkadaşlar. Hemen şöyle bir açıp bakalım. Şimdi hemen açıyorum. Umarım düşürüp kırmam. Sıkıntı yaşamam arkadaşlar.
şimdi şöyle bakayım bir. Hemen açalım. Şöyle göstereyim. Hemen açalım. Arkadaşlar şurası granit. Tam istediğim gibi zaten şu kısmının granit olmasını istiyordum. Tost yaparken yapıştırmasını veya bunun içine ben biber de böyle közleyebilirim, kızartabilirim. Yapışmaması için şu kısmının granit olmasına dikkat edin arkadaşlar. Granitler daha iyi oluyor. Ve bakın şu detaya bakın yani. Şimdi bu tost makinesini almak isteseniz zaten 400 liradan aşağı değil. Şu metal kısmı çok güzel duruyor. Tutmalı. Ne diyor? Tost olabilir, krep olabilir, tavuk ve balık da oluyormuş arkadaşlar. Üstünde yazıyor, şöyle işaretleri var. Tavuk, balık, hamburger ve biftek de yapılabildiğini söylüyor. Şurada da ayarları da var. Şöyle ayarlıyorsunuz 1, 2, 3, 4, 5 diye.
Açma yeri de var arkadaşlar. Böyle arkadaşlar küçük ev aletlerim bu şekilde. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Son olarak kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. İnşallah bu video sizin için faydalı olmuştur. Sizleri çok öpüyorum. Haftaya görüşmek üzere.